Şöyle ayakkabı almışlar. Ayakkabıları çıkardık kutunun içinden. Tırmık da buraya yerleşmiş. Nasıl, rahat mı tırmık? Beğendin mi? Ve şu anda evden dışarı çıkmıyor diyeyim. Sabahta yemi bitmiş. Çocuk gidip alacak. Bir türlü vakit olmadı. Yoğurt falan verdik. Pek şey yapmadı. Nasıl, rahat mı tırmık? He? Tırmık! Oğlum çok masum duruyor. Niye girdin oraya? He? Karnı aç, karnı aç. Bunu böyle kapatayım. Sen toparlan.
Kim yedi bu yoğurdu? He, yoğurt.
Damlattın lan. Damlattın lan. Oğlum zorla güzellik olmaz. Hayvanın rahatını bozma. Patisinde de yoğurt var. Patisinde de. Yemez o. Öyle zorla olmaz. O yem istiyor yem. Hı. Yalnız patinde de yoğurt var tırmık. Kimin bunun yemini alalım oğlum be. Yemci kapanırsa falan var ya. Ondan sonra mutfağı alt üst eder. Olmuyor. Ama yalnız buraya niye girmiş? Çok güzel bir şekilde yatmış buraya. Değişik şeyleri seviyor. Evet. Hadi bay bay de bakalım. Tırmık. Evet.